Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize merhabalar. Bugün çok garip bir videoya başladım arkadaşlar. Biraz önce bir haber geldi. Burada bir park var arkadaşlar. Bu parkta bir palyaçonun garip garip hareketler yaptığı söyleniyor. Ben de şimdi hemen arabama atlayacağım ve o parkın yakınına gidip drone çekim yapacağım arkadaşlar. Drone'la palyaçonun yanına yaklaşacağım arkadaşlar. Yani ben uzakta olacağım ama drone o palyaçonun çok yakınında olacak arkadaşlar. Bakalım, umarım başımıza hiçbir şey gelmez. Ama hangi palyaçonun şu anda parkta garip hareketler yaptığını çok merak ediyorum. Bakalım hangi palyaço bizi parkta karşılayacak. Hemen şimdi arabama biniyorum ve parka doğru ilerliyorum. Arabaya bindim arkadaşlar. Gidiyorum. Saat de çok geç oldu arkadaşlar. Şu an saat gece tam 3. Gece 3'te yine sıkıntılı olaylarla videoya başladık arkadaşlar. Bugün çocuğun biri aradı. Mahallede oturuyormuş arkadaşlar. Benim oturduğum mahallede. Abi dedi dün gece böyle böyle dedi. Parkta dedi bir tane palyaço vardı. Sıkıntılı hareketler yapıyordu falan dedi. Bakalım, gidiyorum parka doğru. İnşallah harbiden yani bize de sıkıntılı hareketler yaparsa biliyorsunuz arkadaşlar biz sıkıntı yaparız ona. Bunlar bizi bahçede gördü, bahçıvan zannediyor arkadaşlar. Bunlar bizi bahçede gördü, bahçıvan zannediyor. Şimdi parka doğru gidiyoruz. İnşallah sıkıntı olmaz ya. Ya inşallah tanıdığımız bir palyaçodur, bildiğimiz bir palyaçodur. Çünkü bilmediğimiz bir palyaçoysa, huyunu suyunu bilmiyorsak işte o zaman daha kötü olabilir arkadaşlar. Bildiğimiz bir palyaço olursa ama halledebiliriz, çözebiliriz konuyu. Bütün bu kötü, sıkıntılı şeyler de beni buluyor. Ben anlamadım ki ben ne günah işledim de başıma bu olaylar geliyor ya. Arkadaşlar gecenin üçünde karşınıza bir palyaço çıksaydı ne yapardınız? Yani korkunç bir palyaço çıktığını düşünün. Ne yapardınız? Ben size bir şey diyeyim mi? Ödünüz patlardı ya. Net söylüyorum, ödünüz patlardı. Çünkü bu işler kolay işler değil arkadaşlar. Palyaço size zarar verebilir. Çünkü palyaçolar böyle şakalar falan yapan bir şey gibi duruyor ama sıkıntılı şeyler arkadaşlar. Sıkıntılı yaratıklar. Şu an mahallenin meydanına geldim. Abi inşallah bugün de parktadır da görürüz. Parkta değilse bugün var ya yandık. Arkadaşlar biliyorsunuz her gün video atmaya başladık. Çünkü siz videoları çok istediniz. Abi her gün video at, her gün video at dediniz. Ben de sizi kırmadım arkadaşlar. Her gün video atıyorum. Siz de bu videoların karşılığında bir like, 5 tane de yorum istiyorum <laughs> arkadaşlar. Bir like bir yorum istemiyorum. Bir like 5 yorum istiyorum sizden arkadaşlar. Bir like 5 yorum. Bir de eğer ki kanala hala abone değilseniz kanala abone olmayı da unutmayın. Eğer bu söylediğim 3 şeyi yaparsanız adamsınız, kralsınız, bir tanesiniz siz arkadaşlar. Bu söylediğim 3 şeyi yapın birader. Bak her gün video atıyoruz. Siz de beni kırmayın. Like, yorum, abone. Bu üçünü yapın. Zaten çoğunuz abone olmuştur diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden like, yorum çok önemli. Yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Like atmayı kesinlikle unutmayın. Her video bunu yapın arkadaşlar. Ben şimdi araba kullanırken gerçekten kamerayı tutamıyorum.
Şu an kaydı durdurayım. Parka gittiğimde kaydı yeniden başlatacağım kankalar. Arkadaşlar şu anda çok rüzgar var. Şu anda başlıyorum arkadaşlar. Parka geldim. Gizli bir köşesindeyim parkın. Drone'la parkın etrafını izleyeceğim. Abi inşallah görürüz ya. Şu an parka doğru ilerliyorum arkadaşlar. Bakalım parkın etrafında buralarda olabilir mi? Aga şu an hiçbir şey yok. Bak arkadaşlar, hatta siz de bakın. Şöyle bakıyorum etrafa. Bir de gece olduğu için de göremiyor olabiliriz arkadaşlar. Yani drone kamerasının gösterebildiği kadarına bakıyoruz. Biraz daha ilerleyeceğim arkadaşlar. Abi ileride de yok. Bak hatta ileriye şöyle bir yakınlaştırma yapıyorum. Arkadaşlar bu arada siz görüyorsanız eğer, siz görebiliyorsanız bana söyleyin. Çünkü ben harbiden göremiyorum şu anda. Yok abi, yakınlaştırdım, yok. Burada da yok. Bir de çok rüzgar olduğu için arkadaşlar ben kontrol edemiyorum şu anda drone'u. Yani mükemmel bir rüzgar var arkadaşlar. Bir dakika. Oğlum orada bir şey var lan, bir dakika bir dakika. Yaklaşıyorum arkadaşlar. Orada bir şey var birader. Ne lan o? Aga siz şu an görüyor musunuz? Ekrandan bak daha net görürsünüz. Ne lan bu? Hasiko be! Oğlum bu şey lan. Pennywise lan bu. Aga şöyle yaklaşıyorum. Harbiden Pennywise. Moruk ananı avradını. Lan Pennywise lan, bak bak. Aga çok sıkıntı. Harbiden sıkıntı Pennywise. Aşağı doğru inmeye başladı arkadaşlar şu anda. Şöyle biraz yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Beni fark etmesin. Sıkıntı olabilir. Şu an parka doğru ilerliyor arkadaşlar. Pennywise parka doğru ilerliyor. Şu an salıncağa bindi. Aga! Salıncakta sallanıyor. Salıncakta sallanıyor şu anda. Ben size bir şey diyeyim mi? Bak. Pennywise harbiden çok sıkıntılı bir yaratık. Dikkat edin. Görürseniz dikkat edin. Bak sizin mahallenize falan gelirse dikkat edin birader. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Şunun tipe baksana.
Arkadaşlar drone'u bu arada çok yükseltemiyorum. Çünkü dediğim gibi çok rüzgar var. Ne yapıyor aga şimdi? Ne yapıyor lan bu? Elinde kırmızı balonu da var moruk. Bak bak, elinde kırmızı balonu da var şu anda. Elinde kırmızı balonuyla nereye gidiyor? Bir şey aldı moruk oradan. Ne aldı? Ne aldığını göremiyorum şu anda. Tam üstündeyiz arkadaşlar. Şu anda tam tepesindeyiz. Tam tepesindeyiz. Ve bizi fark etmiyor. Ne oldu oğlum? Göremiyorum ki elindekini. Arkadaşlar bir oyuncak galiba. Oyuncak gibi bir şey almış olabilir. Nereye gidiyor lan bu? Aga bak, Pennywise'ı bu parkta görürseniz harbiden kaçın. Bak parkta Pennywise görürseniz kaçın birader, sıkıntı diyorum ya. Kim bilir başımıza ne gelecek. Arkadaşlar şu an hava çok soğuk diye arabaya geçtim. Arabadan devam ediyorum. Ne yaptı? Balonunu aldı arkadaşlar. Oyuncağını da aldı. Parka çıkıyor. Yeniden parka çıkıyor. Bak demin de parka çıkıp oyuncağını almıştı. Ne yaptı lan? Yerden bir şey aldı o. Avucunda saklıyor şu anda. Drone'u da çok yükseltemiyorum arkadaşlar. Fark edilmekten de korkuyorum ama drone'u yükseltemiyorum çünkü inanılmaz bir rüzgar var dışarıda. Yere bir şey bıraktı. Tekrar geri aldı. Ne lan o? Bir şey bırakıyor ama anlamıyorum. Bir dakika. Oraya koydu tekrar bak şimdi tekrar aldı. Sağa sola bakıyor. Tekrar bıraktı. Oğlum ne lan o? Ne olduğunu çözemiyorum şu anda. Allah Allah. Yakınlaşıyorum ama bir şeyler kurcalıyor. Ne olduğunu şu anda anlayamıyorum arkadaşlar. Bak bu var ya, Pennywise harbiden sıkıntılı bir tane palyaço. Hani bu başımıza bela olabilir. E abi? Abi uzaklaşıyorum, yakınlaşıyorum. Ne olduğunu anlayamadım. Buna çok yakınlaşmamız lazım. Yoksa anlayamayız arkadaşlar. Yerde bir şey var. Çeviriyor, meviriyor, bir şeyler yapıyor. Elinde balon, yere de bir şey koydu.
Şöyle bir arkasına geçeyim bir bakayım. Çok da böyle yakınlaşmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü fark edebilir. Fark ederse sıkıntı olur bizim için. Neyse biraz ilerleyelim bakalım ya. Fark edene kadar arkadaşlar. Fark ettikten sonra artık kaçarız. Yapacak bir şey yok. Ne lan o? Oğlum yanına kadar geldim görmüyor. Dur yakınlaştırayım şu kamerayı biraz. Hadi abi. Bomba lan o. Oğlum dinamit lan dinamit. Parkı havaya uçuracak şerefsize bakın. Elinde de bebeği var arkadaşlar. Bebeğiyle balonu var. Parkı havaya uçuracak şu anda. Aga manyak mısın? Ne yapıyor? Kabloyu mabloyu sağa sola bakıyor. İnşallah drone'u fark etmez. Oğlum yanındayız lan. Fark ederse. Aa fark etti. Drone'u fark etti moruk. Drone'u fark etti. Kaç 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 kaç. Drone'a doğru geliyor. Drone'a vurmaya çalışıyor şu anda. Oğlum. Şunun tipe baksanıza arkadaşlar. Tam bir sıkıntı. Tam bir sıkıntı. Abi iyice yükselttim. Biraz yükselttim. Daha fazla yükseltemiyorum drone'u. Rüzgar olmasa zaten en tepeden çekeceğim ama çok rüzgar var. Hadi abi gidelim şuna bir bakalım. Şuna var ya. Ben bu olayı çözerim ama. Parkı marka havaya uçurursa sıkıntı arkadaşlar. Yine bayağı yaklaştık bak. Yine yanına bayağı yaklaştık. Ne yapıyor aga şu anda? Yine bir şeyler yapıyor ama çözemiyorum. Yok belli o bombayı patlatacak ya. Bebeğini de atmış yere. Şöyle yükseldim arkadaşlar şu anda. Ne yapıyor moruk bu? Koşmaya başladı lan. İleriye doğru gidiyor moruk. Allah Allah. Bak bak ileri doğru gidiyor. Aa durdu orada. Bak kaçıyor, yine kaçıyor. Nerede lan? Karanlığın içinde kayboldu. Aa arkaya doğru gitti. Oğlum dinamiti kurup arkaya mı gitti lan acaba? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Harbiden dinamiti kurup arkaya gitmiş olabilir. Şu an dinamite doğru yaklaşıyorum arkadaşlar. Harbiden galiba dinamiti kurup arkaya doğru gitti. Şuna bir yakından bakalım. Oğlum harbiden dinamit lan bu. Oğlum bu bunu patlatırsa ne yapacağız lan? Park havaya uçar. Mahallede büyük Aga ben bir şey diyeyim mi? Bu dinamit patlayacak gibi duruyor. Eğer şu an patlarsa drone mahvolur, görüntüler de mahvolur. Bayağı bir yaklaştım, harbiden dinamit var yani. Ben şöyle bir kaçayım arkadaşlar oradan, ne olur ne olmaz. Şöyle bir topuk. Ha, şöyle uzaktan bakayım. Lan! At! O!